Gitmemiz lazım. Şimdi gelelim İzmir'le alakalı olan duruma. İzmir'de evet uzun yıllardır CHP iktidarda diyelim, yerel iktidarda.
Evet, yerel iktidarda.
Yerel iktidarda. Belediyeden aslında beklentilere bakmak lazım Ayşegül Hanım. Yani belediyedeki beklentilerimiz nedir? Yani bir hükümetten beklenilen şeyler belediyeden beklenilmez. Yani hükümetin yapacağı bir işi sanki belediye yapacakmış gibi bir beklentiye girmemek lazım. Ama İzmir de Türkiye'nin 3. en büyük ili ve Ege'de gerçekten Ege'nin incisi, hani bu doğru bir ifade. Biz işlerimiz dolayısıyla Ege'de birçok ili veya Türkiye'de birçok ili seyahat ediyoruz. Gerçekten İzmir çok mükemmel, çok sevdiğimiz bir il. İzmir'i yaşanabilir hale getirmek lazım. Sürekli göç alıyoruz. Yani bu özellikle İstanbul'dan son dönemde ciddi oranda göçler alınıyor.
Evet.
Yani bir kısım ya emekli şehri gibi de yorumlansa bile sonuçta bir göç alınıyor. Sanayimiz de gelişiyor. Hatta İzmir'de ihracat, İzmir limanlarımız, İzmir'deki ihracat rakamlarımız dış ticaret fazlası veriyor. Türkiye'de de dış ticaret fazlası veren sayılı limanlardan, sayılı şehirlerden biriyiz. Bu da önemli bir ayrıntı. Şimdi bunların hepsini üst üste koyduğumuz zaman İzmir'in belediyecilik anlamında yapacağı en önemli çalışmalar, biz başkanla da bunu görüşmüştük. Belediye başkanımızla. O da bu konuda projeleri olduğunu ifade etti. Kendisi de söylemiştir, size de konuk olmuştur muhakkak.
Hı hı.
Altyapı sorunları. En büyük sorun bu. Benim gördüğüm, bizim parti olarak da gördüğümüz bu. Zaten yerel seçimlerdeki adayımızın da birçok noktada bunu ifade etmiştir. Altyapı sorunları var. Büyüyen nüfusa, gelişen nüfusa karşılık yol problemleri, trafik problemi ciddi manada artmış durumda. Örnek olarak ben kendimden örnek vereyim. Ben 1,5 yıl evvele kadar Gaziemir'de oturuyordum. İş yerim Kemalpaşa'da veya Bornova tarafında.
Hı hı.
Yani Gaziemir'den o tarafa geçmek gerçekten çok büyük bir yani benim için zaman kaybı olmaya başladı. Sabahları ve akşamları özellikle trafik saatlerinde. Sırf bu sebepten Bornova'ya taşındım.
Hı.
Yani trafik sorunu çözülemiyor. Çözülemeyen bir şey varsa da kendi kendime çözmüş oldum. Dolayısıyla en büyük sorunlardan biri trafik sorunu.
Evet.
Yeni kesinlikle artarak devam ediyor.
Artarak devam ediyor.
Özellikle hani bir ifade kullanılıyor Bayraklı bölgesi için biliyorsunuz. Manhattan bölgesi diye de adlandırılıyor hani yüksek binalardan dolayı.
Evet, evet.
Tamam, bu kadar yüksek binalı bir imar var. Olabilir. Şehrimiz için de güzel bir çalışma olabilir ama buna acaba bizim altyapımız uygun mu? Yol anlamında, trafik anlamında kaldırabilir mi? Ben kaldıramayacağını düşünüyorum. Hatta sizin bu programa yetişmek için yol çalışmaları vesaire zar zor yetiştim. Yani çünkü zamanında çıktığım halde.
Evet. Bir de gelince otopark bir bulma meselesi var tabii.
Evet.
O da çok zor. Şimdi adliyenin ek binası burada. Tüm iş yeri merkezleri burada.
Aynen.
O yüksek binaların hepsi burada.
Doğru.
Tapu var hemen yanımızda. Şehrin girişi zaten Bornova Bayraklı. Böyle olunca tabii
Kesinlikle ben aslında otoparka da gelecektim. Siz söylemiş oldunuz. Şimdi bu kadar yüksek yapının içerisine bu kadar nüfus gelecek. Ticari belki birçoğu ama ya ticariden kastım yani ofis anlamında kullanılıyor. Ancak birçoğu da konut olarak da kullanılıyor.
Hı hı.
Şimdi bu kadar konut, bu kadar ofis bu trafiği kaldırabilir mi? Ben şu anda bile kaldırmadığını görüyorum. Kaldı ki şöyle havadan bakabilme, uçaktan bazen bakıyorum ben. Baktığım zaman o kadar çok boş parsel var ki Büyük Bayraklı bölgesinde. Şimdi bu parseller dolacak demektir. Bir şekilde konut veya iş yeri veya plaza yapılacak demektir. Çünkü imar planlarında ben gördüm var yapılacak. Şimdi bunlar yapıldığı zaman şu an bile kaldıramayan trafik o zaman nasıl kaldıracak? Bu en büyük sorunlardan biri benim kanaatimce bu. Bir de biz tabii İzmir olarak yani neden bir Antalya olamıyoruz? Hep bunu eleştiririz, zaman zaman konuşuruz. Bizim de çok güzel sahillerimiz var. Bizim de çok güzel turizme açılmış veya açıldığı halde çok popülaritesi olmayan yerlerimiz var. Bunları popüler hale getirmek lazım. Yerelde de bu yapılabilir. Yani sadece hükümetin yapacağı iş anlamında söylemiyorum. Tabii bir yıl geçti. Hani şu an mevcut belediye başkanımız Karşıyaka'dan tecrübeli. Hani bu işi bilen birisi. Belediyeciliği yani en azından belli bir dönem tecrübe etti. Karşıyaka gibi önemli bir ilçede. Şu an İzmir'de tecrübe ediyor. Bu problemlerin üzerine gidilmesini ben özellikle kendisine de bunu ifade etmiştik. Öneriyoruz. Eğer yol problemi, çünkü belediyenin yapacağı büyük işlerden bir tanesi trafik sorununun çözülmesi. İkincisi de insanların rahat yaşayabileceği, park ve bahçelerin çoluğuyla çocuğuyla gidebileceği, vakit geçirebileceği, nefes alabileceği alanların oluşturulması. Maalesef İzmir'de bir gecekondu furyası yıllardır devam ediyor. İzmir'in belki de en güzel yerleri şu an gecekondularla örülmüş ve kapatılmış durumda. Buna bir irade koyulması lazım, çözüm üretilmesi lazım. Eğer o çözüm üretilirse tabii trafik sorunu da çözerek, bizim İzmir'de biliyorsun metro hatlarımız çok fazla yaygın değil.
Hı hı.
Yani birkaç hat çalışıyor. Aslında her tarafa hat yapılabilir. Zemin buna göre müsait. Tabii bazen bu konuşuluyor ama belediye hükümetten ödenek alamadığını söyleyebiliyor.
Evet.
Ancak bu yapılabilir, projelendirirse olabilir. Yani temelde benim gördüğüm belediyenin üzerinde durması gereken hususlar bunlar. Tabii bir yıllık bir başkanlık dönemi olduğu için çok hani şunlar oldu, şunlar olmadı deme durumunda da değiliz açıkçası. Biraz belki biraz zaman bana göre hani projelerini biliyorum çünkü zaman vermek lazım.
Zaman vermek mi lazım diyorsunuz?
Ancak İzmir'i de gerçekten bir Avrupa şehri anlamında. Evet, ismimize baktığımız zaman bir Avrupa şehriyiz. İsmimiz gerçekten Türkiye'de Birçok anlamda İzmir Avrupa'yı bir şehir gibi ama hani dışı seni yakar, içi beni yakar misali.
Doğru.
Bir de içeri bakıyorsunuz, inanın bazı bölgelerde yani iki tane araba yan yana